Ruhu için, Allah rızası için. El Fatiha.
Olay, Şehzadeler ilçesine bağlı, Yarhasanlar mahallesinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Ali Alkan, altı ay önce boşandığı, üç çocuk annesi Hülya Alkan'ı takip ederek, bir sokakta durdurdu. Burada başlayan tartışma sonrası Ali Alkan, yanında getirdiği pompalı tüfekle, Hülya Alkan'a ateş etti. Göğsüne saçmaların isabet ettiği Hülya Alkan, kanlar içerisinde yere yığılırken, Ali Alkan da aynı tüfekle kendini çenesinin altından vurarak, intihar girişiminde bulundu. Çevredekilerin haber vermesi üzerine olay yerine, polis ve sağlık ekibi sevk edildi. Olay yerinde yapılan ilk müdahalenin ardından ağır yaralanan Hülya Alkan ve Ali Alkan, hastaneye kaldırıldı. Manisa Celal Bayar Üniversitesi Hafsa Sultan Hastanesi'nde tedavi altına alınan Hülya Alkan, yapılan tüm müdahalelere rağmen hayatını kaybetti. Eşini sokak ortasında vuran Ali Alkan'ın ise, çenesinin tamamen parçalandığı ve hayati tehlikesinin devam ettiği öğrenildi. Eski eşi tarafından sokak ortasında öldürülen Hülya Alkan, memleketi Manisa'nın Saruhanlı ilçesine bağlı Tirkeş mahallesinde toprağa verildi. Adli Tıp Kurumu'ndan cenazesi alındıktan sonra Tirkeş Mahallesi Camisi'nde cenaze namazı kılınan Hülya Alkan, gözyaşları arasında mahalle mezarlığına defnedildi. Talihsiz kadının babası Baki Alkan ve oğlu Azmet Alkan, cenaze sonrası taziyeleri kabul etti.
Aslında.